Yapay zekanın nasıl e, öğrendiğini anlatmak için yapay zekanın öğrenmesinde kullanılan insan geri bildirimli pekiştirmeli öğrenmeden söz etmek istiyorum. Yapay zeka deyince aklımıza büyük dil modelleri geliyor. Büyük dil modelleri metin üstünden öğreniyorlar. Yani ChatGPT gibi, Bard gibi, G P T dört gibi modeller piyasaya çıkmadan çok internetten alınan çok büyük miktarda metin üstünden başlangıçta öğreniyorlar. Ama bu öğrenme yine yeterli olmuyor. Çünkü e, bu modelleri hazırlayanların yapmak istediği şey modellerin insan tercihlerine benzer tercihler yapması. Yani insan bir soruya nasıl cevap veriyorsa onun benzeri bir şekilde cevap vermesini e, modelleri hazırlayan kişiler sağlamak istiyorlar. Ve bu nedenle kullanılan bir yöntem var. Yöntemin adı insan geri bildirimli pekiştirmeli öğrenme. Pekiştirmeli öğrenme dediğimiz zaman öncelikle şundan e, söz edelim. Pekiştirmeli öğrenme nedir derseniz aklımıza gelmesi gereken iki tane sözcük var. Bunlardan bir tanesi havuç, bir tanesi de sopa. Pekiştirmeli öğrenmeyi e, anlatmak için model veya kişi istenilen davranışları yaptığı zaman ona havuç, istenmeyen davranışlarda bulunduğu zaman da sopa e, tercihini ona sunmakla ilgili bir durum bu. Şimdi pekiştirmeli öğrenme bu ama e, yöntemin adı insan geri bildirimli pekiştirmeli öğrenme. Neyi öğretmek için? İnsanların tercihlerini öğretmek için bu yöntem kullanılıyor. Model daha piyasaya çıkmadan önce internetten alınan inanılmaz büyük miktardaki veriden e, model, büyük dil modeli öğreniyor. Daha sonra ise insan geri bildirimli pekiştirmeli öğrenmeye geçiliyor. İnsan geri bildirimli pekiştirmeli öğrenmede çok sayıda ikili diyalog tercih etmesi için insanların önüne veriliyor. İnsanlar bu tercihleri yapıyorlar ve daha sonra model bu tercihleri gözden geçirerek insanların bu gibi durumlarda, özellikle ahlak, ahlakla ilgili durumlarda, örneğin bir e, dükkanı soymak, e, bir kişiye saldırmak, bir kişiyi yaralamak gibi e, konularda insanın nasıl davrandığını e, büyük dil modelleri e, az önce belirttiğimiz gibi kısa adı e, insan geri bildirimli pekiştirmeli öğren, öğrenmeden öğreniyor. Ve bu yolla insan tercihleri, insanların e, çeşitli sorular karşısında nasıl davrandıkları e, makineye yüklenmiş oluyor. Bitti.
Tamam.